Can for sale.
Birden durup dururken içim cız etti. Bir baktım gene aynı karın ağrısı. Öyle özlemişim ki seni.
Gurur yok mu lan sende?
Tabanlarına düşmüşüm bugün de pis bir lanetim. Bu kenti istila edip çizerdim istikameti. Ve aynı zamanlarda doğan cinnet istidavetim. Bu yürek kırık duvarlarla benim gizli mabedim. Ölüm denen gerçek bugün gözlerimde şekillendi. Aşk acısından beterdir ölüm, bir de geçim derdi. Yoksa kurtuluşun cebindeki yeşiller mi? Aklınızdaki şeytanlar doğru yolu seçin der mi? Ters giden bir şey var demek sevmekteyse kurdu kuzu. Beş liralık paketlerde bulduk huzur. Mutlu musun? Dudaklarıma düştüğümde kupkurusun. Kirli bir deniz gibiyim ve sen hala dupdurusun. Şarkılarımı unut, insanoğlu bekler umut. Ben hiç beklemiyorum inan, her gün aynı yerde durup. Birkaç sayfa hayat yazıyorum ve aramıyorum mutluluk. Gözlerim bir savaş sahnesi, her ihtimal bir hudut.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni, hem de faili meçhul değil. Gayrimeşru meşinganın ben de peşindeyim diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin. Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla. Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı, evine dönenler kazandı öyle sabahlarda. Yanında yılanlar da varsa gelmez huzur, varsa kuzun kan kokusuyla beslenenlerin sonu yok. Yanında krallar kafanda harbi olsun, harbi yolun belli delirdim, bu yolun hiçbir sonu yok. İhanetin çığlığı arkalardan gelir, hayat sanma kerizliğini, beklersin hep değişmemi yok. Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil, pis ettin sen çoktan beni, değişmemin yolu yok.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun.
Daha kaç defa konuşalım? Söylenecek ne kaldı ulan şerefsiz?
Hey! Yarım kalan her şeyi tamamlamak için. Tekrar.
Uğur.
Gözlerimde parlıyor yarın benimle kalmıyor. Tadımda farklı bugünlerde aynıyım. Değişmedim, geliştim. Hayatlar değişti. Oturduğum yer aynıydı, suratlar değişti. Gitti geldi zaman, bekledim, erteledim hayalleri. Hepsi kaçtı gitti bak, burada geri kalan benim. Aynı değil hepsi boş, hayatları beter.
Kendini de beni de ne hale soktuğunu görmüyor musun lan?
Şimdi bana iftira mı attın? Hata bende, bütün kargaları bülbül yaptım. Onlar için ailemi de arka plana attım. Yukarıda evim vardı, kömürlükte neden yattın? Hiçbirisi anlamamış tatlım deyip sarıldığım kadın da buymuş. Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş. Kadınlar gelir gidermiş, olayları buymuş.
Düştü birden aklımdan geçmişim geri yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında.
Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım sizi iki yüzlü sanardım. Üçü gördüm şoktayım. Bizler yastık altına diş değil mermi sakladık. Gelmedi hiçbir peri, dönüşmedi kurşunlar paraya. Sanki bütün iblisler ruhumu aldı araya. Sonra bir alem yaptık, ciğerim döndü karaya. Bunu ben mi istedim? Önce sahte yüzünü sakla, şimdi konuş kolaysa dürüstçe atmadan bin takla. Anlaşamam sizde, kavga ettim inatla. Kabristana gidecektim buluşmasam hip hop'la.
Down for sale. Down for sale. Down for sale.
Ben seni çok seviyorum.